Mikrogen olarak genetik hastalık tanı servislerimizin en önemlilerinden biri preimplantasyon genetik tanı. Preimplantasyon genetik tanının birkaç tane önemli kolu var. Bunlardan bence teknolojisi en yoğun olan pgt-m dediğimiz gen hastalıklarına, yani tek gen hastalıklarına yönelik. Halk arasında birkaç örnek vermek gerekirse SMA gibi ya da kas hastalığı, düşen müsküler distrofi gibi, Akdeniz anemisi gibi bu tür hastalıkların tanısını yaptığımız pgt-m uygulamaları. Bu hastalıkların hiçbirinin tedavisi yok. Sadece son zamanlarda SMA'nın tedavisi var ama onun da başarısı biraz soru işareti. Fakat tedavisi olmadığı için en önemli konu bu tür hastalıktan muzdarip çocuk doğumlarını önlemeye yönelik bir hareket yapmak. Preimplantasyon genetik tanı bu konuda çok önemli bir etki gösteriyor. Çünkü biz eğer gebe kalmış bir kadına prenatal tanı gibi bir test uygularsak gebeliği sonlandırmak zorunda kalıyoruz. Kadını bir travmaya maruz bırakıyoruz. Halbuki preimplantasyon genetik tanıda kadın gebe kalmadan önce embriyo düzeyinde teşhislerimizi yaptığımız için sağlıklı embriyoları seçiyoruz ve bunları anneye veriyoruz. Dolayısıyla kadın sağlıklı olduğu bilinen embriyoyla gebeliğe başlıyor ve dolayısıyla gebeliğin sonlandırılması gibi travmatize edici bir prosedürden kurtulmuş oluyor. Bu çok önemli bir teknoloji bu anlamda.